Günaydın. Bugün bir Ni- bir Mayıs. <laughs> bir Nisan diyecektim. Ne alaka? Bugün bir Mayıs. Bayram. Ve burada bugün bu bayramı nasıl kutladıklarını göreceğiz. Çünkü gerçekten dışarıda etkinlikler var. Hani büyük çaplı etkinlikler ve üç gündür falan konserler oluyor. Sırf bu bayram için hazırlıklar var. Şaşırdım doğrusu. <laughs> Hiç uyumadım ya. üç saatlik mi dört saatlik mi ne uykuyla duruyorum. Sabah okulun olmadığı günde sekiz buçukta uyandırdılar. Kendi hür irademle gitmiyorum maalesef. Bana kalsa ben ne yaparım?
Çık çık çık, korkma. Korkma Gizem.
Uyurdum. Çok iyi uyurdum bu arada.
Dünyanın en güzel şeyi uyku lan. Keşke hepimiz uyusak ya.
Neyse. Şu sıralar uykuyla pek aram yok. Aslında uykum gelmiyor geceleri. Aslında çözebiliyorum da yorum yapmayacağım. O yüzden Türkiye'ye döndüğümde, bu arada çok yakın Türkiye'ye dönmem. Ee, hiç yadırgamayacağım saati. Ya ben üç aydır jet lag'le falan yaşıyorum gibi bir şey oldu bu, bu bir tek. Bir tık. Ben yok. Türkçem de yok artık ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiç bilgim yok. Ay size bombayı anlatayım. Ben, benim geçen gün kargomla alakalı bir sorun oldu. Bir tane sipariş verdim işte. Kargom gelecek. Kargonun adresi de burası. Daha önce ben kargo adresini değiştirmedim. İkinci siparişim de bu. Ve abi kargo adresini değiştirmeme rağmen farklı yerler oldu. Nasıl oldu bilmiyorum. Ve adres buraya gelmiyor. Nedenini anlamadım ya, salak mısınız? Gidin adrese bakın. Neresi getirin, anladın mı? Ama telefon numaram aranıyor diyorum. Hani adamla konuşuyorum. Anlaşamıyoruz. İki sokak iler, ilerimde adam gelmiş oraya, beni arıyor. Diyorum aa hani niye beni arıyorsunuz, anladın mı? Oraya mı bıraktınız? Oraya bıraktıysanız bakın gelip alacağım ama bugün gitmek çıkmak istemiyorum. Hava soğuk. Okuldan dönmüşüm, yorulmuşum. An, anla, anlatamıyorum burada bu, bu muhabbete. Sonra o adam da bana anlatamıyor tabii telefonu. Çünkü adam Kazakça konuşuyor. Ben Rusça konuşuyorum. Ben, ben dedim anlamıyorum siz, hani Rusça anlıyor musunuz? Adam da Rusça çok iyi bilmiyor. O yüzden telefon numarasına işte mesaj atıyor.
WhatsApp'a. Okey, bana konum atıyor. Ben konumu bakıyorum. Ben de kendi konumumu atıyorum geri. Sonra bana başka bir adam o adamın telefonundan beni tekrar arıyor. Üç kişi var bakın bu muhabbette. Sonra ben diyorum tamam. Hani bana bu sefer de Rusça konuşuyor ama Rusça konuşuyor. Ben adamın bu sefer de derdini anlayamıyorum. Neden derseniz bir şeyler söylüyor, anlatıyor işte kargom burada şöyle böyle. E tamam. Hani sonra ben tabii panikledim. Gittim arkadaşımıza söyledim. Arkadaşımız böyle gitti, mesaj attı, konuştu. Oradaymış kargo dedi. Zaten biliyorum da neyse. Ben de dedim e, okey tamam, hani yarın müsaitlerse yarın ben gidip alırım. Oraya bıraksınlar. Çünkü bana video falan attı adam yani. Bak buradayım falan diye böyle yolu çevreye attı nerede olduğunu. İşte araba kaza yaptı. Bugün şey olmayacak. Araba kaza yapması <laughs> beni ne alakadar eder. Yani her neyse. Ki bence o bahaneydi de neyse. Sonra yarın alsın muhabbetini söyledi arkadaşım. Ben orada bitti sanıyorum. Sonra benim başka bir numara arıyor. Anlatıyorum yani konuşuyorum hani tamam bana bana mesta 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 yer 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 diye bağırıp bağırıp duruyor. Anlamıyorum ki artık hani. Ben dedim ki şu hemen yan binanın adını verdim. Burası Arbat diye geçiyor ve Arbat olduğunu kesinlikle belirtmemiz lazımmış. Yani açıp bakar insan bir adresi Arbat mı değil mi diye, yani bu kadar zor olmamalı bence. Her neyse binanın önünü söyledim. İndim ben, geldi sanıyorum çünkü hani nerede olduğumu otuz beşinciyi arayınca artık ve hani ardarda da olmuyor bu. Aradan zaman geçiyor. Ben o yüzden öyle sandım. Çünkü adam en son bana konuştuğunda işte taksiye verdim beni daha arama muhabbeti çekti bana. Dedim eyvallah okey yani. Sonra indim tabii, hava nasıl esiyor ve ben tişörtleyim. Bekledim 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 artık gelmiyorlar. En son adamı aradım, ben dedim söylediğim yerin önündeyim ben, neredesiniz diyorum. Adamın bana cevabı ne biliyor musun? Ha Arbat'ta mısın dedi. Şey orada insan var mı? Birine ver telefonu. Tamam dedim. Hani ben, ben var dedim de adama. Bakıyorum çevreme, o esnada önümden bir kadın, hemen arka taraftan da bir adam geçiyordu. Baktım ikisine de abi ikisi de telefonla konuşuyor. Hani telefon konuşmanızı durdur benim derdime bak da diyemediğim için. Bakıyorum ve o gün de kimse olmayacağı tuttu. Hava soğuk ya. Yok dedim adama, yok. Sonra bu telefon numarasının WhatsApp'ı var mı? Evet dedim var. Ben sandım ki yani benim senin WhatsApp'ın var mı diye düşünerekten ben var dedim ama yok ki. Türk numarasının WhatsApp'ını kullanıyorum çünkü ben. Kazakça olanın yok. Adam tabii her seferinde böyle şu var mı? Cevap verdiğim an yüzüme kapatıyor o işlemi gerçekleştirmek için. Lan bir dur dur. otuzuncuyu arıyoruz artık ama ben hani kriz geçirmeye gerçekten şu kadar yakınım.
Adam beni anlamıyor, ben adamı anlamıyorum. yedi yüz elli kez üç kişiyle farklı farklı konuştum. Anlatamıyorum derdimi. En son bana ne oldu biliyor musunuz? Aradı. Geri aradım dedim. Hani ben pardon hani çalışmıyor Kazak numarası. Adam bana dedi ki İngilizce biliyor musun? Ben İngilizce bir şekilde ay dedim. Önce Rusça evet dedim. Sonra dedim İngilizce konuşmaya başladım. Hani şöyle şöyle. Adam bana ne dedi biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. En son o benim kırmızı çizgimde. Gerçekten <laughs> o benim kırmızı çizgimde. Oturdum. Hüngür hüngür ağlamaya tam başlayacaktım böyle. Kafamı kaldırdığımda bana bir ses geldi böyle hani. Göz göze geldim bir arka tanıdığımızla. Hani direkt şöyle. <laughs> Kargom gelmiyor, bir şey de bir şey yap. Buydu sadece. Bunu söyleyebildim ve bekledim. Çocuk da sınava gidiyormuş. Sınavın ortasında sınava giderken yol üstü bana önce yardım etti işte. Adama Kazakça söylüyor. Anlamıyor gerizekalı ya. Dört tane location vardı buranın neresi olduğunu anlayabilmek için. Arbat'ın ortası, şuradaki bina, buradaki bina, okulun adı şöyle ve... Ya bu kadar ameli olmayın, anladın mı? İngilizce anlamıyorsun, Rusça anlamıyorsun. Kazakça hiç anlamıyorsun zaten. Anladığımız üzere ki Kazaksın. Delirttiler. Sonra çocuk işte şey yaptı. Dedi ben sana in diyeceğim. Sen inersin. Gel ya, şey gelecek, geldiğinde yazacaklar. Gitti. Meğersem o sınava girmiş o esnada. Sonra işte zaten adamlar geldi. İşte bana da in in falan dedi. İndim ben de. Beraber o da geldi o esnada. Sınavdan çıkmış. Beraber almaya gittik. Kafayı yersin var ya, gerçekten kafayı yersin. Bu çok uzun bir video oldu. Bence bunun tamamını kullanmam. Şu anda Arbat'tayız ve bir sürü çadır var. Çadırların öbür tarafı mı var? Açık. Aynen. Kültür kültür çadır ayırmışlar. Aa. Az önce Kore'ydi. Bura nere? Okuyamadım. Kazakçaydı. Aa, dönüyormuş. Resim yarışması var sanırım. Dükkanlar var böyle. Kıyafetler. Şuna bak, şeftali mi?
Teknoloji tasarım dersi. Devasa. Şahmat da Rusça adı. <laughs> Gitti Türkçesi. Bakar mısınız bir Mayıs'ı nasıl kutluyorlar? Şaka gibi. Ne bayramı kız bunlar da? Bunlar da işçi bayramı değil mi bu? Nedir bu? Bu bir şey söyleyeyim. Hayvan mı var orada? Evet. <gasps> Şunun büyüklüğe bakar mısın? Bu niye çok büyük? Şaka. Ne kadar tatlı. Papagay değil kız onlar. Papağan değil onlar. Onlar onlar neydi ya? Muhabbet kuşu. Muhabbet.
Күніне не қылып жатыр деген.
Aa bakın.
Әбдіманапқызы марапатталады. Нөмірі екі жүз тоқсан үшінші мектептің көркем еңбек пәнінің мұғалімі.
Bir Mamır Mayıs'tır diye düşünüyorum.
Olmuş.
Kazakistan Halkın Bayramı. Hayır, Halkın Birliği Günü. Ya. Öf, ben olmuşum.
Баршаңызды естелік суретке түсуге шақырамыз.
İşte ne yapsın? Kız da Kazakça biliyor. <laughs> Rusça öğrenemedim bu kadar hızlı, yemin ederim ya. Bu arada Kazakça okuması zor bir şey değil.
Татулығы мен достығына шынайы ұйытқы болып жүрген.
Sesli okunduğunda böyle oluyor. Bir Mamır Kazakistan Halkının Birlik Günü. Kuni. Yani sadece Kiril bilmeniz yeterli aslında. Всем привет. Сейчас мы пойдем на... Куда?
Ботанический сад. В ботанический сад.
Aa, botanik bahçesine gidiyormuşuz. Ben yemek yemeye gidiyoruz. <laughs>
Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
Bilmiyorum, bir süredir telefonla konuşuyorum. Konser arkamızda kaldı. Şu an sizi koyduğum yeri görseniz. Bitch. Uzak olduğu için taksiyle gitmeye karar verdik. Saçım dağılmış hep rüzgardan ya. Bugün iyi saç günümde değilim. Bugün benim günüm değil. Ya şimdi şey yapmak istemiyorum. Kötülemek kesinlikle istemiyorum ama bakın buranın hemen arkasındaki bina, burası spor salonu, hemen arkasındaki bina bizim eski yurdumuz. Geldiğimiz yer hemen onun karşısındaki park.
Kızılorda. Wow. Böyle girişi var. Yani bilemedim. İlerisi güzel gözüküyor. Hmm, bakın böyleymiş. Biz galiba şuradayız. Şöyle şu ortadaki devasa şeye gideceğiz. Sonra da böyle bölümleri var. Kendimi Almatı'daki hayvanat bahçesine gitmiş gibi hissettim. Batı'da maymun.
Bu benim babam ya.
<laughs>
Bir anda batıyor.
Tabii ki herhalde.
Siktir,
Aa, ağaçların üzerinde Q R var.
İleride yiyebileceğimiz şeyler de varmış ağaçlar.
Neyse, ağaçların üzerinde Q R var. Ve Q R'lar o ağacın ne ağacı olduğunu söylüyor. Bir anda çok garip bir bildirim aldım da. Hayır. Cevap.
Selam.
Merhaba.
Şimdi şeye gidiyoruz. Erik yemeye. <laughs> İnşallah.
İnşallah. Oh my god.
Ne kadar senkronize. Çok senkronize bir erik şey inşallah dedik. İnşallah erik vardır da yeriz valla.
Gerçekten.
Bir ağzımız bir sulu bir şey tat görsün ya.
Yemin ederim ağzım sulandı biliyor musun? Bak burada.
Sürekli yediğimiz şeyler saçma saçma şeyler. Kuru kuru şeyler yiyoruz.
Ay hamurdan.
Hamur işi börek yiyoruz.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben İstanbul'a gidince ne makarna ne pilav, bak hiçbir şey yemeyeceğim. Hiçbir şey.
Bu arada şurayı da çekersin şimdi. Sera yapmışlar abi.
Aa, sera harbiden.
Yani seranın içerisine şeyleri koymuşlar.
Bura park mı sence abi?
Sebze meyve.
Şu tipe bak.
Burası park değil, burası köy. Girişte şey var. <laughs>
Girişe bir tane kapı koymuşlar.
Yani bizim Yunak daha gelişmiş.
<laughs> Park demişler.
Neyse gidiyoruz. Bye bye.
Seraya geldik.
Baba bu ne şeyler bu?
Bunlar da salatalık tarlası. Erik yok.
Davay.
Ümit ya.
İyi be.
Rahmet.
Ya olsun.
Rahmet. Oy, çok batıyor.
Kendi.
Baba ben bunu nasıl yiyeceğim ama?
Feci batıyor. Bildiğin kirpi tutuyor gibi. Şöyle çok iyi yıkadım. Ben de yıkar mısın?
Meyve yıkamak böyle oluyor.
Teşekkür ederim.
Bu bildiğimiz normal salatalık. Oo.
Sus sus.
Ateşiymiş ha.
Susuz değil mi?
Қазақша айта берсеңші, қазақша түсінеді ғой.
Yok.
Орысшадан Tuzlu çıkarıyorlar şeyden.
Мы, мо- мы можем понять чуть-чуть по-казахски, но мы не можем говорить.
Hayır, susuz susuz. Susuz rehber
Ау? Да, elhamdülillah.
Arkacı domates kesiyor.
Yetiştirip yetiştirip yiyorlar.
А неде ботаникалық садтамыз.
Bunu söylediğime inanamıyorum ama bu bana çok pahalı geldi.
Анау теплица жақтарында бізге тамақ беріп жатыр. Дастархан жайып қойыпты.
Ne geldi? Ne geldi?
Merhaba. Merhaba. Bu da bizim şeyimiz.
Gidimiz.
Turist şeyleri oluyor ya, rehberimiz.
Rehber git işte. Git. Rusça. Rehber. Git. Ha.
G I D.
Ha.
O A.
Rusça. Yeni mi öğrendin?
Otelde çalışıyor. O yüzden bu tarz terimlerin hepsini biliyor.
Yok.
Ben nereden bileyim turist rehberini? Ne, ne, ne zaman kullandım?
Ben ne zaman kullan, ben rehber miyim?
O tarla kullanıyorsun. Otelde kesin rehber rehber diyorsunuz oğlum.
Yok hiç demedim biliyor musun? Allah çarpsın.
Çünkü sen rehbersin. Boom.
Ne alakası var ya? Tuzlayarak yesin o da.
Bitch.
Köyde gibi hissettim kendimi.
Köylüyüz.
Kel kel bırak.
Keldi bak.
Ya da.
Yemezsen yeme abi.
Ben gidiyorum. Çok farklı bir şey yapmıyoruz çünkü salatalık ve domates yiyoruz.
Bu kadar da hakim olmayın her şey.
Öyle. <laughs> Böyle Döner King'de bir restorana geldik. Dönerini tatmamızı istiyorlardı aslında. Döner tadına bakacaktık ama maalesef kalmamış. Döner King'de döner olmaması kadar saçma bir şey yok da neyse, yorum yapmayacağım. Ee, это очень неразумный.
Да.
O yüzden hamburger yiyeceğiz.
Ha? Правда первый раз.
Ya ne demek? Что ты?
Правда, правда говорит,
Да, я знаю, но первый раз.
Orospu çocuğu.
Evet. Ты знаешь камень, ножницы, лицо.
Да. Камень, ножницы, бумага?
Да, как это?
М? М? М?
Да. Давай, играем. Ну, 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 туда. Туда хорошо.
А. Давай, ты скажи раз, два, три. Хорошо. Раз, два, три. Ой. Раз, два, три. Раз, два, три. Я выиграла.
Sırma. Allah kahretmesin, anı yaşa biraz. Sürekli video açıyorsun ya. Oğlum bir kere de gel, yemek önüne geldi, direkt onu ye, açma şu videoyu. Yapma.
Таңертең тапсырған кезде андай возможность болса екен қарайтын.
Müslim ayran. Hatay'da Hristiyan versiyonunu yapıyorlar.
Сессияны.
Ше, паркқа отырсақ, телефоннан қарайтын возможность болса.
Esprimi Наш волосы очень плохо. Yani моя плохо, твоя очень наш.
Су су болып шығып кеткен ғой.
Почему способы? А?
Ha?
Почему?
İmirzalıoğlu ay yapımda çekeceği yönetici için bölüm başı dört
Они здоровые, просто они как этот
Нет, это как это как супергер.
buçuk milyon lira alacak.
Ты знаешь, да, что
Здесь написано, что
супергей.
супергер, да, э, это
этот человек зарабатывает четыре с половиной
Метла.
да, да что, метла, метла.
миллион, миллиона турецких лир за
Сыпырғыш.
Süpürgeç.
один час.
Bu konu hakkında konuşmuyoruz. Почему?
Здесь
Söyle.
Бургерім тегін бе десе.
Ben ne bileyim işimi.
Evet, şu anda dönüyoruz yurda. Batular için gün bitmedi. Başka birileriyle daha buluşacaklar. Ben buluş
Ömer abiyle konuşup sohbet edeceğiz sadece.
Ben buluşmayacağım. Midem ağrıyor. Yediğim şeylerin karışıklığından olabilir. Güne puanınız kaç? Yani şöyle bir değerlendirme yapın. Sabah sekiz buçukta uyanmaya değdi mi?
Değil gibi hissettim ya.
Domates yedim. Domates yedim.
Aynen.
Tuzlayarak.
Hoşuma gitti bugün benim şu, şu ana kadar.
Salatalık da yedim.
Tuzlayarak.
Tuzlayarak. Hem de iki çeşit salatalık yedim.
Güzeldi. Tuzlayarak.
Oo!
Hep yanlış yerlerde yürüyorsun.
Ya! Abi bak bakın.
Ayağın yanlış yerde. Ayağın yanlış yerde.
Ayağım benim altımda.
Ayağın yanlış yerde.
Senin ayağın neden benim altımda yine?
Yok artık.
Ama hadi ben kapatıyorum arkadaşlar.
Hadi git.
Görüşürüz.
Hadi.